Merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kralı Efe. Bugünkü videomuzda sizlerle tabii ki de Minecraft çekeceğiz. Ne arıyorsunuz burada? Tabii ki de ben getirdim ama abicim bu kadar da olmaz ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Neyse o öldürüyor örümceği. Güzel oluyor vallahi. Harbiden de. Niye zıplıyorsun tahtaların üstünde ya? Oğlum ne yapıyorlar bunlar ya? Savaş çıkarmışlar ha. Aslında var ya, kardan adamlar daha iyi. Golden'lar e, bu şeyler spider'ları öldürmüyor. Aa, öldürüyormuş abi. Ay, bizim çok canımız gitti ya. Yukarıki katta biraz yemek yiyelim diyeceğim de. Gidelim de yemek yiyelim biraz. Karnımız acıkmış. Eğilmesene. Hı. Allah. Masamıza oturalım arkadaşlar. Nam. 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 Bir tane pasta kendi başıma bitiriyorum ya. O kadar karnımız yok neyse ki. Bitiremedik. Öyle, iyi oldu. Şimdi biz bir gidelim. Sen çıkma. Sen evde kal. Beni koru. Neyse bizi koruyanlar, kollayanlar da var. Köylüler de ne yapıyorsa artık. Şak şu kapıyı kıracaklar yakında. Bana pasta versene. Gizlice gider. Oğlum sen kime sataşıyorsun lan? Ok yapacağım, ok. Allah, yine creeper patlayacak. Bütün eşyam gidecek ha. Daha yeni yaptıydım şey Ender'ı. Ender patladıysa çok üzüleceğim. Üzülmeyeceğim. Tekme tokat da alacağım yani onlara. Sen de hiçbir şey yaramıyorsun ki. Creeper var. Arkadaşlar neyse biz bir girelim de halledelim şu iş. Harbiden ya, dalga mı geçiyorum ben de oyun ya.
Öleceğim ya. Öldüm. Ben size dedim. İlk geldiğimiz zaman öldük ya. Saçmalığa bak ya. Ben böyle şeylere sinir oluyorum. Ben. Kardan adam gelse bari yanıma da beni korusa. Diyeceğim ama yok böyle bir şey. Yok öyle bir şey. Biz niye uğraşıyoruz ki? Elmas kılıcı alacağım bu sefer ya. Oy. Elmas kılıcı var. Acıtmayayım canını. Bunlar merdivenden de çıkıyor. Evin üst katına merdiven yapsaydım şimdi merdivenlerden çıkıp inerdi. Sonra düşerdi birisi. Aşağıdan gelirken üstten gelince hop düşerdi. Bütün hepsi ölürdü. Ben biliyorum yani, o yüzden yapmıyorum merdiven. Şurada da şato yapmaya çalıştım. O şatonun inşaatına devam ediyorum arkadaşlar. Elimde hiç yün kalmadığı için maalesef şatoyu devam ettiremedik. Keşke ok yapsaydım ya. Nasıl, İki tane ender mı? Ha evet, birisi söndü ya. Tekrar gelince iki tane ender olmuş oluyor. Birisi farklı kapıyı açılıyor. Çok güzel oldu ha. Keşke spider olsa da gebertsem. Para çıkar. Dur ya, şu evin altında bir yerde spider var. Lan creeper var. Spider değil. Gel seni bir geberteyim. De gelemiyor ki. Yavrucuk orada kalmış öyle. Be. Böyle geberirsin işte. İşte bizim taktik. Taktik taktik. Bana spider bulsanız Ozma ek, ozma ek, ozma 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 ek. Ozma e g g g g g g. Biraz keşfe çıksak ne olur ki? Kaybolursak biteriz yani. Vay canına.
Demir varmış burada. Oha. Oha. Geldi. Tam alnımın şakından vurdu ya. Ben onu meşaleyle inmem lazım arkadaşlar. Çünkü meşale lazım. Meşalesiz oraya inilmez. Işık yok çünkü. Işık olsun da ben onları bir geberteyim. Onlar görsünler bir. Eşeği ters bindiririm ben oğlum. Yanlış söyledik ya. Eşeği ters bindir. Şeytana papucu ters bin, bin ay giydiririm ben oğlum. Ay. Kim artistik tasını falan. Nasıl yapılıyordu o? Evet. Bir tane daha lazım. Ozmayek, Ozmayek, Ozma, Ozma, Ozmayek. Aslında şu an yapabiliriz. Ondan ona. Filan yanan, filan yanan, filan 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 yanan. İşim var, gücüm var. Gidin şuradan an. An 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 an. Neredeydi arkadaşlar o ya? Bir tane geçit bulduk biz. Kaybettik ya. Boş boşuna mı gittik oraya ya? Sinirimi bozma benim. Asansörle çıkıyoruz arkadaşlar. Asansör oldu bildiğiniz. Nerede ya o geçit? Güzel bir yerdi ya. Oradan bize para çıkabilirdi yani. Para diyormuşum. Uy. Buldum mu ki? Onu bulamadım ama yenisini buldum diyebilirim. Veya diyemem. Yenisini de bulamadım. Daha uzaklara gittim ben. Arkadaşlar keşif bölümü gibi bir şey oldu ya bu. Bu Ender'la alakalı değil ama mağara bölümü gibi bir şey oldu. Kötü oldu yani bu bölüm. Ama her neyse ya, bir şey olmaz. Yani ben şunu diyeceğim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. O ne ya?